Annem gitti. Annem gitti. Koca binalara bak. Koca binalar gitmiş, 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 gitmiş.
Antakya diye bir yer ne yazık ki yok. Ne eski sokakları var, ne kiliseleri var, ne arkeoloji müzesi var, ne bir yıl cumhuriyet olduğu dönem kullanılan meclis, ne cumhurbaşkanlığı konutu.
Lütfen. Rica ediyorum lütfen. Lütfen. Allah rızası için burada insanlar çok.
Annemi de kurtarın.
Anneni de kurtaracağız Beyza'cığım.
İnşallah, teşekkür ediyorum. Hiç tanımadığınız insanlar için buradasınız.
Türkiye bu sabaha karşı 4.17'de 7,7 büyüklüğündeki sarsıntıyla yıkıldı.
Sesimi duyan varsa Arı sitesi 7. kat, en üst kat. Enkaz altındayız annemle. Şu anlık durumumuz iyi.
Allah'ım bu nasıl
Orada da ikisi çocuk 3 gün için yaşadı. Şu an deprem meydana geliyor. Şu an gördüğünüz gibi deprem.
Yaralıyım üstünde.
Burayı çek, burayı.
Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyım üstünde, yaralıyım üstünde.
Evet. Binalar yıkıldı burada. Binalar yıkıldı.
10 gün bekledim ben. Sonuna kadar bekledim. Ama benim kızım çıkmadı. Eşi çıktı, ölüsü. Ama benim kızımın ölüsü de yok, dirisi de yok. Kimliğini buldum. Evlenme cüzdanı, ehliyeti, kitapları aldık gittik yani. Evimize götürdük. Hala poşetle duruyor. Hiç açmadık biz. Bekliyoruz yani. Kızım gelecek, açacak diye bekliyorum. Çünkü çıkarıldı diyen 3 kişi oldu.
Sizin ona bir özel bir hitabetiniz var mıydı? Irmak mı derdiniz? Nasıl çağırırdınız?
İloş derdim.
Onun size?
Baba dedi de ben kendine genel çoğunlukla İloş'um dedim.
Bulutu söküp atmıyor. Ay karardı bize ışık tutmuyor. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde, yaralıyam üstünde, yaralıyam üstünde.